Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. İlk sesli video. Ses biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayın ama ilerleyen zamanlarda düzelteceğim o sesi de. Aldous oynayacağız. Karşı sıkıntılı. Zaten bayağı bir tilt oldum. Gel kanka gel. Bro gel bro. Gel buraya. Adam orada pusuyor. Oğlum lan görsenize. Ya bu Epic Ligi. Lan gelsenize. Kes bunu kes. Kes bunu. Yok abi ya. Vallahi bu Epic Ligi var ya. Riske attı bak ya. Lan kendi oyunumu oynayacağım. Hiçbiriyle uğraşmayacağım ya. Ya gerçekten kaç gündür tilt oldum. Yeter ya. Zaten hem video çekip hem konuşmak çok zor. Bir de bunlarla uğraşmak iki katı zor. Uğraşmayacağım hiçbirine. Kendi oyunumu oynayacağım. Direkt hasarla başlayacağım. Nedir ya? Bak uyumayın diyor bir de. <laughs> Kötü konuşacağım ya. Vallahi kötü konuşacağım şimdi. Yengeci alacağım. Saldı bunu. Öldü bak. Burada öldü. Bedava iki adam ya. Neyse. Saldır buna saldır. Keselim. Al kanka görsene bunu. Balmond. Çok iyi. Alma bunu. Kaplumbağa. Buraya gel. Kanka manam yok. Gel. Bro gelmeniz lazım. Çaldıracağım kanka, mana yok. Abi gelsenize lan, niye kimse gelmiyor? Kes bunu kes. Kes bunu. Alamadım. Ya abi zor. İnşallah hadi. Beat gitmez, keseceğim onu. Hadi.
Kill bedava. Gel. İki, bir. Sarmaz bro. Sarmaz. İki tane vur. Şimdi altın, mis gibi altın sömüreceğiz. Gelsin, hiçbir şey yapamaz, gelsin. Vur bro, vur bro. Vur bro, vur vur vur. Aç burayı, aç burayı. Tertemiz. <laughs> Helal lan. Keseriz buna, keseriz, gel. Kesemeyiz. Bro, kesemeyiz. <laughs> Çok vurdu ya. Ne kasmış bu? Doğa rüzgarı var sadece. Nasıl, nasıl o kadar vurdu bana ya? Bro. Bunu bitir. Saldır. Saldır saldır. Bekleme, saldır. Kesemeyiz, kesemeyiz. Çık ya. Ne yapayım? Çık bro, çık. Öldü mü o? Stack kasmam lazım. Unutuyorum stack kasmayı. Sonra oyun sonu başıma bela oluyor. Yapma var. Öldü. Güzel. Şunu almam lazım. Beatrix'in doğru rüzgarıyla başlaması kötü oldu. Benim açımdan çok kötü. Ben alayım oğlum, yapma ya. Çık bro, çık. Ulti atan adama bak. Ulti atan ya. Oğlum. Atın bari şunu, ölsün. Güzel. Tor turtle bro, turtle. Ya mid mid de olur. Bro mid'e gelsenize kanka. Bunu alırsak iyi olacak. Saldır bro, saldır. Ölme lazım.
Kes bunu da kes. Acıma kes. Abi çok hızlı kaçıyor. Vurma. <laughs> Vurma bro. Al bunu, al bunu. Al bunu. Çal bro. Kanka çık buradan, çık. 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 İyi başladık. İyi gidiyoruz. Ama halledeceğiz. Oyun sonu. Ölünmeyin orada. Sakın bro. Seni izlersem. Ama da doğarız yer yok. Güzel. Hepsini attım. Çok iyi be. Bu blue'su vardır. Gel. Gel. O Balmond kapısının orada. Helal Balmond. Geri çarp atar. Alayım. İsteğimiz yüz kırk dört. İyi. Çok iyi değil ama idare eder. Ben sana milyon alayım. Burayı açarız. Gel. Açamayız, çık. Oyuna güzel başladık. Halledeceğiz. Bu sefer. Çık bro, çık. İsteğim yok, çık. Hepsini aldım. Vahşisi var lan adamın. Helal bro, helal. Oh be, sonunda. Burayı açalım. Gel. Oğlum onu ulti atma, onu ulti atma, çık. Gel. Bro gel bro. Gel. Kes bunu, kes. Acıma kes. Helal. Onu da kes. Ultim var mı? Helal. Gel mi de? Lord Lord gel.
<laughs> Bana mı diyor? Sana garezim var, benden acım mı? Gel orada. Bana mı diyor ya o? Yok kanka, bir şey yok sende, bir sıkıntım yok. Sadece oynuyoruz. Ne yapıyorsun bro sen? Neyine güvendin? Sende sıkıntım var bro, gel. Videoyu yayında, iyi oyunda atayım şuna. Ah C C A. O çık lord geliyor da. Helal kral. Helal. Bak uf uf. Hadi bir tane daha lan. Yapma be. Güzel. Güzel oyun. Elinde, hepsinin ellerine sağlık. Çok güzel oynadılar. Arkadaşlar iyi akşamlar. İyi hepinize. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.